Tekneci kardeşlerim, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Evet, buradaki deneyim önemli bir deneyim. Belki başınızı ağrıtacağım. Bilenler biliyor zaten. Bilmeyenler için Sintine'deki suyun öneminden bahsedeceğim. Başımıza bir olay geldi. Karter değişimi yaptık. Dostlar, onu aktarayım dedim. Videolarla göstereceğim size eski karteri, yeni karteri. Uyguladık. Bayağı bir zaman aldı. Usta bulmak zorlaştırdı. Çünkü malum içten takma motorlar dostlar aşağı dibe yakın. Bunu sizin değiştirmeniz oldukça zor. Artık bunu alıyorlar, kaldırıyorlar motoru komple, takozları söküyorlar ve şu kısmı değiştiriyorlar. Şimdi özellikle aktarmak istediğim bir şey var. Ya kaptanlarımız derdi. Hani yılların kaptanları değil mi? Yılların kaptanı deyince Suat Kaptan geliyor aklıma. Suat abicim sevgiler, saygılar, hürmetler. Hep derdi ya arkadaş şu sintineye su uygulama. Özellikle tuzlu su sokma diyordu. Vallahi doğru diyordu. Şimdi teknesi olan, özellikle içten takma için bahsediyorum bunu. İçten takma motor olanlar ne olur sintine motorun bakın alttan maruz kaldığı tarafa içeriği arkadaşlar tuzlu suyla yıkamayın. Video devamında aktaracağım. İçeriye su bırakmayın. Çünkü motor ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Karterde biliyorsunuz sıcak yağ birikiyor. Aşağıdan su geliyor. Tamam, tatlı su da olsa, tuzlu su da olsa buradaki sıcaklık bu soğuk suyla birleştiği zaman çatlamalar yapıyor. Boya atıyor ve çürüyor. Tuzlu su olunca daha da beter, bilginiz olsun. Bu sebeple dostlar lütfen istirham ediyorum. Motorun içini pek yıkamayın. Teknenin içini de suyla yıkamamaya gayret edin. Vallahi benim gibi bir tane vileda alın artık. Vileda yok mu? Onunla takılın veya ben elle bezle temizliyorum, kuruluyorum, geçiyorum. Çünkü çok masraf açıyor. Hadi şimdi eski karter ne durumda? Yeni karter nasıl? Onları bir aktaralım size. İzlemeye devam. Evet dostlar, ürünü sipariş ettik. Ne yaptı? Kargodan bize ulaştı. Görmüş olduğunuz Taidong'un bir yağ karteri. Evet, kimi markalar ne yapıyor dostlar? Paslanmaz karterler yapıyor. Tabii ki onlar da daha verimli oluyor. Ben video devamında yine size aktaracağım. Şöyle içini göstereyim ilk önce. Isıya dayanıklı bir boyayla boyanmış. Sanki galvaniz bir yapısı var. Niye galvaniz diyorum? Tam kesin emin değilim ama dostlar çok kötü suyla, deniz suyuyla temas ettiği için diğeri paslanmış ki onun da paslanmış halini göstereceğim size. Şöyle iç kısmı göstereyim. Evet.
Burada tapa var, yağ tapası. Ben ekstradan üstüne yanmaz boyayla iki kat ne yaptım? Boya attım. Şöyle bakın, birçok deliği var. iki, dört, altı, sekiz, on tane burada, on tane, yirmi, yirmi dört tane vidayla ne yapacağız? Montajını yapacağız. Ben yapmayacağım çünkü Caraskal'la kaldırmamız lazım motoru. Bir ustamız yapacak bunu. Ben de o alet maalesef yok. Motoru tamamen kaldırmamız gerekiyor. Bakın videonun başında da bahsetmiştim dostlar. Mümkünse ne yapın? Teknenizi tuzlu suyla yıkamayın. Hatta mümkünse değil, yıkamayın dostlar. Bir yerden ne yapın? Tatlı su tedarik edin. Ben elli litre tatlı su tankım var. Bitmesin diye o işe girmedim. Ve sonucu dört sene sonra ne yapıyor? Karterde paslanmadan dolayı bir çatlak ve bir bakmışsınız sintine kısmı yağ dolu. Onu boşaltmak bile, <laughs> temizlemek bile bir sürü dert. Onu geçtim. Karteri değiştirmek için usta bulmak ayrı bir dert dostlar. Hadi şimdi bir de contasını göstereyim size. Contası da bildiğiniz conta, görmüş olduğunuz gibi birebir oturuyor ve vidalama işlemi de bu oturum işinden sonra ne yapılıyor dostlar? Yapılıyor. Umarım conta da sızdırmaz. Birebir mi? Evet. Birebir gözüküyor. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle bir bakayım deliklere oturuyor mu? Bu taraf pek oturmuyor ama ben de sizinle çek ediyorum ilk defa. Vallahi inşallah olur. Ne diyeyim dostlar? Şu şekilde. Bazı yerlerde oturma yok. Umarım sorun çıkartmaz ki sızdırmaz conta, sıvı conta da ne yapar? Usta belki kullanır. Şöyle aktarayım size. Hadi bakalım. Dostlar bir de ölmüş olan ne yapayım size? Karteri göstereyim ki durumun ehemmiyetini hep beraber görelim. Ve evet, çıkan karter görmüş olduğunuz gibi karşınızda dostlar. Ve hüzün son. Bakın boya artık bayağı da kalın bir boya atmışlar. Kendini bırakmış. Sebep ne? Karterdeki yağ seksen ile yüz yüz on arası ne yapıyor? Gidip geliyor devire göre. E tabi bu kısma da, sintine kısmına su geldiği zaman, özellikle tuzlu su geldiği zaman ne yapıyor dostlar? Bu boyayı çatlatıyor. Tuzlu suyun önemini bu şekilde de ne yapıyoruz? Görüyoruz. Sadece tuzlu su deyip geçmeyin. Bu sıcaklığa soğuk suda, normal tatlı suda ne yapsa, temas etse sıcağın üzerine soğuk ne yapacaktı? Çatlama yapacaktı ama bu kadar erken olmayacaktı. Gerçi dört buçuk beş seneyi bulduk ama işte ne yaptık dostlar? Hep aynı yanlışı yaptık. Sintineyi maalesef su bulamayınca da tuzlu suyla yıkadık ki aşağısı tuzlu suya maruz kaldı. Sadece karteriniz değil, motorun her elemanını ne yapacak? Bu paslanır kısımları paslandıracak. Zaten ne yapıyorlar motor üreticileri? Sürekli paslanan yere boya atın diyorlar. Tabii ki bizim bu altta olan kısma boya atmamız mümkün değil. Dostlar bu videoyla bakın şu içinde göstereyim, dışarıda gitmiş zaten, şu çatlaktan veriyordu sızıntıyı. İç kısımdaki boya da ne yapıyor? Bakın kendini artık bırakıyor. Buralarda paslanmalar var ve ömrü ne yapıyor? Bu şekilde tamamlıyor. Yenisinin montajını yaptırdık dostlar. Bir buçuk ay uğraştık montaj için. Usta bulamadık. Sonra sevdiğimiz bir arkadaş sağ olsun ne yaptı? Yardımcı oldu ve sonunda teknemize kavuştuk. İlk işimiz bir Faselis'te iki üç gün hanımla bir üç gün geçirdim orada, iki gece üç gün. Ardından da balığa çıkmaya <laughs> başlayacağız nasip olursa ve balık videolarını size aktaracağız. Tekrarlıyorum dostlar, ne yapalım? Tuzlu suyu elimizden geldiğince kullanmayalım. Hatta hiç kullanmayalım ki motorumuz, teknemiz daha uzun ömürlü olsun. Çünkü işçiliğe sadece yedi bin lira para verdim. Şu görmüş olduğunuz karter artı conta dört bindi. Ekstra ile beraber on üç on dört bini buldu. E ne oluyor? Bu ekonomik anlamda bizi üzüyor. Hem de teknemizden uzak kalıyoruz dostlar. O da bizi üzüyor. Evet, bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. Umarım dostlar bu deneyim faydalı olmuştur. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Bir videoyu geçtik, yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.